Selamlar pek muhterem izleyiciler. Bu videoda C S S ile I D kullanımından bahsedeceğiz. Bir önceki videoda class kullanımından bahsetmiştik. Class'ların olayı neydi? Ee, bir class'ın içerisinde birden fazla class kullanılabiliyor. Fakat I D'de kullanılamıyor. I D tek kişidir. T C kimlik no'su gibi düşün. Herkeste bir tane vardır. Parmak izi gibi düşün. Herkeste bir tane vardır. Benzeri de yoktur. Ee, bu şekilde anlaşılabiliyor herhalde. Hemen buraya bir tane, e, div oluşturacağım. Ama div diyorum ya. I D oluşturacağım. Şöyle yapalım. Şunları silelim. Hatta bunu da sileyim. Tamamını sileyim ben ya. Baştan yazayım. Şimdi I D bir nitelik. I D diye yazıyoruz. Ve buraya mesela arka plan yazarsam bakın ne olacak? Şu an bir arka plan C S S'in içerisinde tanımlamadığımız için çalışmayacak. Class'ta nasıl tanımlıyorduk? Noktayla tanımlıyorduk. Ee, I D'de nasıl t-, tanımlıyoruz? Hashtag işaretiyle tanımlıyoruz. Ya da diyezle diyorlar buna. Hashtag arka plan yazarsam ve buraya da background red yazarsam bakın arka planı belirlemiş oluyoruz. Şimdi yazı olarak yazalım. Yazı bu sefer de bakalım white olsun. Yazıyı da geldim mi şuraya yapıştırdım mı bakalım ne olacak? Çalışmayacak. Neden? Çünkü dediğim gibi bunlar bir tane kullanılabiliyor. I D'ler bir tane kullanılabiliyor. Birden fazla kullanılamıyor. Ama ben bunu gelsem şöyle kaldırsam pat görünmeyecektir. Aslında burada beyaz olduğu için arka plan beyaz, yazı beyaz gözükmeyecek. Fakat dediğim gibi bunlar bir tane kullanılabiliyor. Yani I D ile class arasındaki fark nedir derseniz, class birden fazla kullanılırken I D bir tane kullanılabiliyor. Bu kadar. Evet, video bitti. <laughs>